PERTEK ilçesinde doğada nadir görülen ve Dünya Doğa Koruma Birliği'nin yayınladığı kırmızı listede nesli asgari tehlike altındaki türler kategorisinde yer alan bozkır keleri görüntülendi.
PERTEK'TE bozkır keleri görüntülendi. Elazığ ve Tunceli bölgesinde hafta sonları doğa gezisine çıkan Fırat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Gür, PERTEK ilçesine bağlı Pınarlar Köyü kırsalında daha önce hiç görmediği bir sürüngenle karşılaştı. Sürüngenin kırmızı listede nesli asgari tehlike altındaki türler kategorisinde yer alan ve bilimsel adıyla Agamedia ailesine dahil bozkır keleri olduğu tespit edildi. Gür aldığı bilgilere göre daha çok çöl stepleri ve taşlı topraklı alanlarda yaşayan bozkır kelerinin PERTEK ilçesinde ilk defa görüntülendiğini belirtti.